Merhaba kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benden çok çok uzun zamandır istenen bir videoyla karşınızdayım. Soru cevap videosu çekiyoruz. Evet, yani şimdi soru cevap videosu çekeceğim ama çok fazla soru yazmadınız. O yüzden kısa bir video olabilir. Kuşumun kusuruna bakmayın. Ee, o zaman sorularımıza geçelim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada isimleri yazan, yani soru sormuşsunuz. Ee, soruları yazan kişilerin isimlerini söylemedim. Birinci sorumuz, Toca Boca'yı nasıl yükledin ve o karakterleri nasıl yaptın? Şimdi yani Toca Boca'yı nasıl yüklediğimizi... Evet, yani ilk sorumuz Toca Boca'yı nasıl yükledin ve o karakterleri nasıl yaptın? Şimdi karakterler derken benim şu anda mesela karakterim veya hani e, diğer karakterlerimi nasıl yaptığımı sormuş ve nasıl e, Toca Boca'yı yükledim. Şimdi daha çok bu tür sorular var. Toca Boca'yı nasıl yükledin? Şimdi nasıl yükledim? E, ben hileli yükledim arkadaşlar. Satın almadım. E, hileli yüklediğim için de e, Happy Mod'dan yükleyen var. Playmos'tan var. Ben Playmos'tan yükledim. Zaten şuradaki simgeden de görüyorsunuzdur. Oradan yükledim ve videolarımı öyle çekiyorum. Ee, sonra karakterleri nasıl yaptım onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar karakterleri böyle yapıyoruz. Yani geliyoruz buradan. Benim bütün dizi karakterlerim falan hepsi burada. Bazılarına tokalar var, onları takmayın. Böyle mesela üstüne tıklıyoruz. Burada tabii hiçbir karakter olmuyor. Buradan istediğimiz şekilde seçebiliyoruz. Karakterleri de böyle yaptım. Ee, böyle süslemeler falan bana ait olduğu için galiba güzel bulmuş. Bu yüzden de böyle bir yorum yapmış. Teşekkür ediyorum bu arada her sorunuz için. Ee, bu arada sonda bir konuya daha değineceğim. Linçler konusuna. Ee, ondan önce sorularımızı bitirelim. Evet, sıradaki sorumuz yine aynı soru gibi ama yine de cevap vereyim dedim. Ee, diyor ki nasıl yükledin? Hangi uygulama? Yani Toca Boca'yı nasıl yükledin ve hangi uygulama? Dediğim gibi Playmos'tan yükledim. Playmos'u açıyorsunuz, uygulamasını Google'dan indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra Toca Boca yazıp en son çıkan sürümü indirebilirsiniz. Ee, böyle güncellemeleri de aynı şekilde yapıyorsunuz. Evet, şimdi sıradaki sorum. Ben de sorumuz. Ben de bu kadar toka kıyafeti yok, nasıl alabilirim? Şimdi ee, şöyle, aslında ben tabii hileli yüklediğim için bende bu kadar kıyafet var. Ee, evet, bu arada kuzenim de şu anda yanımda. O da Toca Boca oynuyor. Ses gelirse ondan yani. Bu arada kuzenimin de karakterini tasarladım. Şimdi onu size göstereceğim.
Evet, kuzenim de şu anda yanımda gördüğünüz üzere. Ee, isim seçtik ona. İsmi, ismi Rosie. Ee, şu anda yanımda gördüğünüz üzere. O yüzden videoyu onunla birlikte devam edelim. Tamam. Ee, evet, şimdi e, anladığım gibi yani normal indiriyorsunuz Playmos'u, oradan da hani Toca Boca yazıp istediğiniz gibi hangi oyunu indirmek isterseniz ister Toca Boca ister başka oyunları indirebilirsiniz. O zaman sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz, yani üçüncü sorumuz. Video kapaklarına nasıl yazı yazıyorsun? Şimdi video kapaklarıma yazıları ben normalde herkes Piskart'tan yazıyor. Ama ben Piskart'tan yazmıyorum. Ee, ben şöyle mesela Piskart'tan yazıyı yazmıyorum. Onun dışında her şeyi oradan yapıyorum. Ardından CapCut'a veriyorum, yani CapCut'a giriyorum. Oradan da yazımı yazıyorum arkadaşlar. Ee, ama yani bence siz Piskart'tan yapabilirsiniz. Çünkü çok işte oradan yapıyor ama ben yazı tiplerini oraya şey yapamadığım için, orada da kötü yazı tipleri olduğu için ben bunu CapCut'tan hallediyorum. Ee, zaten kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye bir video çekeceğim. Orada zaten size daha net bir şekilde anlatırım bunu nasıl yapıldığını. Bu arada eğer kapak fotoğraflarımı nasıl yapıyorum videosunun gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. beş like da çekerim arkadaşlar. Ee, bu evleri nasıl alıyorsun şimdi? Bu evleri nasıl alıyorum? Ee, şöyle alıyorum. Yani mesela benim hileli dediğim gibi aynı soruyu cevaplamıştım. İşte toka kıyafetleri bende bu kadar yok, sen nasıl alıyorsun diye. Bu arada az önceki soru üçüncü soru değilmiş, bunu fark ettim. Neyse, e, nasıl alıyorsun diye yine hileli arkadaşlar benim. Bu yüzden ben böyle bu kadar fazla evim var. Ama siz almak isterseniz Toca Boca'nın kendi uygulamasından şu anda alabilirsiniz. Öyle sıradaki soru. Sıradaki sorumuz, ben yüklüyorum güncellemeyi göstermiyor. Şimdi mesela bende de oluyor. Ben yüklüyorum yani diyelim Toca Boca bende var. Ama güncellemeyi göstermiyor. Ee, bunu da şöyle yapmamız gerekiyor. Yani Playmos veya işte ben Playmos'tan indiriyorum. Bence siz de Playmos'tan indirin. Çünkü HappyMod'da güncelleme güncelleyemiyorsun. Yani bende olmuyor. E, Playmos'u ben e, kullanmaya yeni başladım. HappyMod'u uzun zamandır kullanıyorum. Ama evim her dakika sıfırlanıyor. E, Yani Toca Boca'yı çok oynayan biriyseniz, mesela ben bir video çekiyorum. Ayrıca videolar e, zaten bu video kaç saatini alıyor diye bir şey videolar da var. Ama onun dışında da bir sürü kez şey yapıyorum, yani nasıl diyeyim? E, Toca Boca'ya giriyorum ve dekor yapıyorum. Bu yüzden benim evim çabuk sıfırlanıyor. Yani Playmos'ta giriyorsunuz, oradan siz kendiniz güncelliyorsunuz. Eğer Toca Boca'da güncelleme gözükmüyorsa. Sıradaki sorumuz, e, örnek aldığım bir TokaTuber var mı? Şimdi benim aslında Toca Boca'ya, yani TokaTuber olmama Yani şöyle diyeyim, ben e, Toca Boca oyununu zaten çok eski zamanlardan beri oynuyordum. Sonradan mesela ben çok Toca Life Queen. Evet, yani ben çok fazla Toca Life Queen izliyordum. Şu anda izlediğim bir sürü kanalda var. Mesela Toca Daisy gibi. Ee, yani örnek aldım tabii ki Toca Tuber'lar var ama genellikle özgün içerikler yapmayı tercih ediyorum. Ee, öyle ama tabii ki izlediğim Toca Tuber'lar var. Bir video kaç saatini alıyor? Şimdi çekimler gerçekten bir saat sürüyor arkadaşlar. Yani en az kırk dakika bir çekimle uğraşıyorum. Onun dışında editi, kapak fotoğrafı gerçekten iki saatimi alıyor. Özellikle bir filmse, bir dizi ise, e, benim dizilerim Sessiz Ziyaretçi özellikle iki güne çektim arkadaşlar ve kırk izlendi. E, yani çok fazla zaman harcıyorum ben bu videolara ama toplam bir iki saat, yani bir saat çekim, iki saat, bir saat edit. bir saat edit, iki saat bir videoyu en az uğraşıyorum. O da en az, yani dört beş saat uğraştım videolarımda oldu. Ee, böyle şimdi sıradaki soruya geçelim. Yorumları okuyor musun? Seni en çok mutlu eden yorum hangisi? Yorumları çok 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 fazla okuyorum. Defalarca okuyorum ve çok önemsiyorum. Ee, en çok mutlu olduğum yorum mesela şöyle olabilir. Ben daha çok bir video çekeceğim. Mesela Gizem Çocuk diye bir dizim var. Çok istediniz. Çok istediniz. Yani daha çok mesela bir video çekeceksem o video ile ilgili yorumlar, mesela Gizem Çocuk ne zaman gelecek, hangi karakterler olacak gibi yorumlar beni çok mutlu ediyor. Bir de e, işte seni seviyoruz gibi yorumlar çok mutlu ediyor. Sorularınız da çok mutlu ediyor. Ama en çok işte seni seviyoruz gibi destek yorumları beni çok mutlu ediyor. O zaman sıradaki e, sorumuza geçelim. Bu arada çok fazla ses olabilir. Çünkü arkada şu anda kuzenim dediğim gibi oyun oynuyor. Bu yüzden çok fazla karton ses falan olabilir. Kusura bakmayın. Şu anda biz e, Aliağa'da değiliz. Yani yaşadığımız yerde değiliz. Ben Aliağa'da oturuyorum. İzmir Aliağa. E, şu anda kuzenlerimdeyiz. O yüzden e, çok fazla video da gelemiyor. Mesela bavul hazırlama videosu eski bir videoydu ve yeni yükledim. Öyle yani arkadaşlar. Ee, şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. En çok izlenen videon hangisiydi ve sence neden bu kadar izlendi? En çok izlenen videom arkadaşlar Katseye güncellemesi inceleme videosuydu. Burada e, çok fazla bence yani videoda çok iyi incelediğimi düşünüyorum. Çok iyi derken yani iyi bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Çünkü hani ben çok <laughs> heyecanlandığım zaman tam iyi anlatamıyor olabilirim ama Katsayı güncellemesi videosunu iyi bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Ee, bu yüzden onun bu kadar çok tuttuğunu düşünüyorum. Ama yani ben de şaşırdım. Diğer güncelleme inceleme videolarım bu kadar tutmamıştı. Yani öyle diyeyim size. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz gerçek hayatta en sevdiğin renk ne? Gerçek hayatta en sevdiğim renk mavi ve yeşil. Gerçekten çok seviyorum bu renkleri. Bu arada sizin en çok sevdiğiniz e, renk hangisi? Yorumlarda buluşalım. Toca Boca oynamaya ne zaman başladın? Bu arada bu sorudan sonra bir sorumuz kaldı. Ben çok çok uzun zamandır oynuyorum ama e, video çekiyordum aslında. Ama e, hiç bu kadar yani e, özenerek video çekmemiştim. Tokatuber değildim anlayacağınız. Yani bayağıdır oynuyorum, onu diyebilirim. Seneler oldu. Evet, e, videomuzun sonuna ve son soruya geldik. Sonra linçler hakkında birazcık konuşacağım. E, şimdi boş zamanlarında neler yapıyorsun ve hangi oyunlar oynuyorsun? Şimdi e, boş zamanlarımda kuşlarımla oynuyorum. En sevdiğim spor dalını yapıyorum, yüzme. Sonra e, işte tiyatro gibi benim bir sürü e, kursum var. Piyano, tiyatro, yüzme gibi. E, genellikle bu kurslarımla ilgileniyorum. Oyun olarak da Minecraft oynuyorum. Minecraft'ı ben satın aldım arkadaşlar. Normalde hani e, kuzenlerimle çok oynuyorum diye Happy Mod'dan yüklüyordum ama neden dedim ben bu kadar çok oynuyorsam niye satın almıyorum dedim ve e, Minecraft'ı satın aldım işte. E, böyle oyun olarak onu oynuyorum. Kuzenlerimle oyun oynuyoruz. İşte saklambaç, saklan kaç gibi oyunlar oynuyoruz. E, bu da son sorumuzdu. Şimdi birazcık linçler hakkında konuşacağım. Evet, şimdi birazcık linçler hakkında konuşayım. Yerimden de kalktım. Şimdi linçler diyorum çünkü gerçekten hani böyle videon çok kötü gibi linçler gelmiyor bana. Genellikle saygı çerçevesi dışında yorumlar geliyor. Mesela yani argo kelimeler gibi. Şimdi mesela argo kelimeler gibi yorumlar geliyor. Mesela bir videoyu beğenmediğinizi şöyle ifade edebilirsiniz. Bence böyle videolar çekmemelisin. Hani düzeltebilirsin, bir şey geliştirebilirsin gibi yorumlar yaparsanız buna gerçekten çok okeyim. Ama gidip de saygı çerçevesi dışında kötü yorumlar, argo kelimeler, küfürler, bunlardan hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar ve hiç hiçbir kişi de hoşlanmaz. Çünkü aynı yorumu size atılsa siz de bence hoşlanmazsınız. Çünkü niye biri size, tanımadığınız birisi küfür etsin ki bir çektiğiniz bir video yüzünden. Öyle yani, bunda da bahsetmek istemiştim. Ee, videomun sonuna geldik. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.